Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda izlediğim ve beğendiğim animeleri derlemeye devam ediyorum. Video hoşunuza giderse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuz da açıklama kısmında, isterseniz gelebilirsiniz. Kendi çapımızda bir anime topluluğumuz var, İsterseniz katılabilirsiniz. Çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Listemizin ilk animesi Inuyashiki. MyAnimeList puanı yedi nokta altmış beş gibi iyi denilebilecek bir puan. Bölüm sayısı da on iki. İlk olarak animenin konusundan kısaca bahsedeyim. Inuyashiki Ichiro çok şanssız birisi. Daha sadece elli sekiz yaşındayken yaşlı görünüşü yüzünden çokça çevresindeki dünya tarafından acınası bir yaşlı adam olarak bakıldı. Ve ailesini desteklemek için yaptığı onca şeye rağmen sürekli ailesi tarafından umursanmadı ve bolca saygısızlık gördü. Bunca şeyin üstüne bir de doktoru onun kanser olduğunu ve bu dünyada çok az zamanın kaldığını açıkladı. İşler daha da kötü gidemez derken kör edici bir ışık gökyüzünü yardı ve tam Ichiro'nun durduğu yere düştü. Sonrasında uyandığında kendini sağ salim buldu ama çok geçmeden kendi hakkında değişik bir şeyler olduğunu fark etmeye başladı. Ancak anlaşıldı ki bu yeni tuhaf değişimler yaşamın akışına dönmesi için tam da gereken şeylerdi. Yani Ichiro artık hak ettiği değeri görebilecekti. Ve şimdi öyle görünüyor ki onu daha önce hiç tadamadığı saygıya layık bir kahraman olmasını artık hiçbir şey ve hiç kimse engelleyemez. Tabi eğer ortada aynı değişimlere sahip birisi olmasaydı. Diğer bir değişime uğrayan kişi ise Hiro isimli on yedi yaşında bir acımasız gençti. Anime öncelikle bu zamana kadar izlediğim animelere göre çok sıra dışıydı ve bilim kurgu has safhadaydı. Ayrıca animeyi aslında birçoğunuzun Instagram kullanıyorsanız Reels'larda gördüğünüzü düşünüyorum. Şu hani kızın tüm ailesini öldürüp sonra kızın yanına gidip One Piece muhabbeti yapan o akli dengesi bozuk bir tane eleman vardı ya, işte o kişi Hiro. Ben de zaten animeyi o sahneyle tanımıştım. Pişman da olmadım. Gayet iyi bir animeydi. Yapımcı zaten Mappa. Hak ettiği ilgiyi çıktığı yıldan beri gördüğünü düşünmüyorum. Bir anime arayışındaysanız kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Inuyashiki'yi izleyebilirsiniz. Listemizin bir diğer animesi The Seven Deadly Sins. MyAnimeList puanı yedi nokta altmış sekiz. Tür, shonen, aksiyon, macera denilebilir. Bölüm sayısı da yüz yirmi dört gibi bir e, sayı olması lazım. Yani yaklaşık beş sezon. altıncı sezon çıkmadı sanırım. Ya da dört sezon da olabilir. Tam emin değilim. Konusu şöyle. Bazılarının hala canlı olduklarını iddia etmelerine rağmen yedi ölümcül günah, hikayenin geçtiği yer olan Liones Krallığı'nı devirme komploları kurup kutsal şövalyeler tarafından köklerinin kazındığı söylenen bir grup şeytani şövalyelerdir. on yıl sonra da kutsal şövalyeler hükümete darbe düzenlemiş, krala suikast yapmış ve krallığın yeni zalim hükümdarları olmuşlardır. Kralın tek kızı olan Elizabeth de yedi ölümcül günahı bulup krallığı geri almak için onlardan yardım istemek amacıyla bir yolculuğa çıkmıştır. Elizabeth'in yedi ölümcül günahın kaptanı Meliodas ile tanışmasıyla ikilimizin diğer üyeleri bulma yolculuğu başlamış olur. Çoğu shonen animelerinin genel sorunu gibi bana kalırsa bu animenin ilk iki üç bölümü çok sıkıcıydı. Fakat devamında hikayenin ne kadar derin olduğunu anlayınca seri çok sürükleyici oluyor ve sezonlar her ilerledikçe serideki gizemli olaylar yavaşça açıklanıyor ve bu da beni seriye bağlamıştı. Animenin konusundan çok fazla bahsetmedim çünkü spoilersız hikayeden bahsetmek pek mümkün değil.
Ve spoiler vermek de istemiyorum. Ayrıca bu animeye özel bir video çekmeyi de planlıyorum. Ayrıca gayet kaliteli bir shonen animesi olmasına rağmen Naruto, Bleach, One Piece gibi büyük shonen yapımlarının yanında hak ettiği ilgiyi gördüğünü düşünmüyorum. Yani bir shonen animesi arıyorsanız kesinlikle izlemenizi öneriyorum The Seven Deadly Sins. Listenin bir diğer animesi Otori no Tenshi-sama. MyAnimeList puanı yedi nokta doksan beş. Tür romantizm ve komedi. Bölüm sayısı şu an yedi ama ilk sezon on iki bölüm sürecek. Konusu da şu şekilde. Amane bir apartmanda yalnız yaşamakta. Okulun en güzel kızı olan Mahiru da hemen yan tarafındaki dairede. Amane yağmurlu bir günde Mahiru'yu görüp ona şemsiyesini verene dek neredeyse bu ikili hiç konuşmamışlardır. Mahiru Amane'nin bu iyiliğine karşılık vermek için ona yardım teklif eder ve aralarındaki mesafe kapandıkça yeni bir ilişki yeşermeye başlar. Anime bu yıl çıkmasına rağmen fazlasıyla sevildi. Ufak tatlış bir romantik animesi arıyorsanız, romantizm animesi arıyorsanız önerebilirim. Bir diğer animemiz Darwin's Game. Tür, aksiyon, shonen ve gizem. MyAnimeList puanı yedi nokta yirmi dört ve bölüm sayısı on bir. on yedi yaşında bir lise öğrencisi olan Kaname Sudo, sınıf arkadaşından daha önce hiç duymadığı bir mobil oyun olan Darwin's Game'de oynaması için bir davetiye alır. Ancak uygulamayı açar açmaz aniden telefon ekranından çıkan yeşil bir yılan boynunu ısırır ve bayılır. Okul revirinde uyandığında herhangi bir yılan ısırığı izi bulunmayan Kaname'ye okul tarafından günün geri kalanında izin alması söylenir. Olanlar karşısında şaşkın olmasına rağmen yaşadığı deneyimi bir halüsinasyon olarak görmezden gelir ve eve gitmek için trene biner. Ancak merakı, ancak merakı onu yener ve uygulamayı bir kez daha kullanır. Uygulama diğer tüm mobil savaş oyunları gibi göründüğü için Kaname rahat bir nefes alır ve ilk maçına başlamaya karar verir. Ancak oyun içi rakibi beklenmedik bir şekilde tam önünde belirdi ve onu bir bıçakla avlamaya çalıştığı için rahatlaması kısa sürer. Canı için umutsuzca kaçan Kaname, Darwin's Game'in sıradan bir oyun olmadığını, daha çok hayatta kalmak için acımasız bir mücadele olduğunu anlar. Hikaye sizin de şu an duyduğunuz ve gördüğünüz gibi gayet ilgi çekiciydi ve bölüm sayısı da kısa olması animeyi gayet akıcı yapıyor. Çizimleri de gayet güzeldi bence. Yani sıra dışı bir anime arıyorsanız bu animeyi öneriyorum. Listemizin son animesi The God of High School. Tür, aksiyon, doğaüstü güçler ve komedi. Bölüm sayısı ilk sezon on iki bölüm, ikinci sezon çıkmadı henüz ama gelecek sanırsam. MyAnimeList puanı da yedi nokta sıfır yedi. Seri Güney Kore'deki liseler arası dövüş turnuvasıyla başlamak. Bu turnuvanın amacı tüm liseler arasındaki en güçlü dövüşçüyü bulmaktır. on yedi yaşında bir lise öğrencisi olan Jin Mori, daha sonra tanıştığı Handaevi ve Yumira ile birlikte bir turnuvaya katılırlar. Mori çok geçmeden turnuva sahnesinin altında çok daha büyük bir şeyin yattığını öğrenir ve hikayemiz başlar. Yani hikayenin özetinden de çok bahsedilmemiş. Şu an bunu bir tekstten alıyorum ama animeyi de izleyeli bayağı bir zaman oldu. Bir buçuk iki yıl oldu sanırsam. Ee, animenin yapımcısı Mappa ve çizimler gayet iyi ama konusu, konu işleyişi cidden çok garip ve her şey bir anda oluyor. Yani animeyi izlediğim zaman aklımda birçok soru işareti vardı. Yani hikayenin kurgusu biraz zayıftı diyebilirim. Ama dövüş sahneleri için bile izlenebilir aslında. Bir göz atmanızı öneriyorum. Evet, bugün bahsedeceğim animeler bu kadardı. Biraz hızlı oldu. Kısa ve öz oldu yani bu sefer. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.